Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Tunç o zehir illetinden kurtulsun, Mesut Komiser Cevher'in işini bitirsin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Arka Sokaklar dizisinde şok eden bir durum oluştu. Tunç ve Mesut için işler iyice sarpa sardı. Tunç'un Cevher tarafından gönderilen o kırmızı hapları alması izleyiciyi şok etti. Tunç'un bu hali ve çektiği acılar çaresizliğinin ne boyuta geldiğini kanıtlamakta. Kısa süre içerisinde Tunç evden kaybolacak. Mesut Komiser bunu öğrendiğinde adeta deliye dönecek. Mesut'un öfkesi ve acısı oğlunun artık düşmanın elinde olduğunu anlamasıyla tavan yapacak. Tunç bilmeden çok büyük bir hata yaptı ve Cevher'in gerçek yüzü artık Tunç'un karşısına çıkacak ama iş işten geçmiş olacak. Cevher sinsi planlarına devam edecek. Tunç'u bir piyon gibi kullanarak Mesut'u bitirmek isteyecek. Fakat dizide asıl kırılma noktası Tunç'un canına kıymaya kalkışması olacak. Fragmandan da gördüğümüz üzere Tunç, "Sık lan, öldür beni" diye bağırarak artık yaşamak istemediğini haykıracak. Mesut oğlunu bu halde görünce kulaklarına inanamayacak ve kahrolacak. Rıza Baba ve ekip eli kolu bağlı oturmayacak. Tunç'un kaçırıldığı o siyah arabanın peşine düşecekler. Cevher'in geçmişindeki Zilha sırrı artık onun en büyük korkusu haline gelecek. Ekip bu ismi kullanarak Cevher'i saklandığı delikten çıkaracak. Mesut oğlunu kurtarmak için dünyayı yakacak. Tunç şu an öfkesiyle babasını itiyor olsa da onu bu cehennemden çekip alacak kişi yine Mesut olacak. Yeni bölüm çok duygusal ve aksiyon dolu geçecek. Arka Sokaklar analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.